Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası görüntüler ve yepyeni özel kareler yayınlamaya devam ediyoruz. Uzak Şehir çekimleri Hasankeyf'te devam ediyor. Alya ve Cihan'ın Hasankeyf'teki görüntülerinden oluşan videomuz sizlerle arkadaşlar. Anlaşılan bizleri öyle sahneler bekliyor ki reyting rekortları kırmaya devam edeceğiz. Dizimiz her hafta reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Hasankeyf çekimlerinde Alya, Cihan, Nare, Kaya ve küçük Cihan Deniz bulunmakta. Göl kenarında ise Alya ve Cihan'ın baş başa sahnesi var. Bakalım bu sahnede neler yaşanacak? Çiftimizin yakınlaşması olacak mı? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.